Winx Club bir Türk dizisi olsaydı oyuncuları kim olurdu? Musa için Hazal Subaşı'yı düşündüm. Evet, Asya kökenli kimseyi bulamadım. Yani Hazal Subaşı ama bence biraz gözleri çekik olmasından dolayı andırıyor ve gerçekten güzel bir kadın. Yani role en uygun o olur diye düşünüyorum. Tekna için buraya Büşra Develi'yi koydum. Tatlı Küçük Yalancılar'da da çok zeki bir karakteri canlandırmıştı Spencer'ı. Yani Türkiye'deki ismini bilmiyorum gerçi de. Burada da Tekna'yı canlandırabilir bence zeki bir karakter olduğu için. Bağdaştırmam çok alakasız ama genel olarak böyle kısa saçla kullandığından Tekna olabilir bence. Neyse. Jennifer Boyner'i de Layla için, Aisha için düşündüm. Çünkü hem gerek ten rengini, gerek fiziksel özellikleri hepsini ele almaya çalıştım. Tam olarak bir Aisha bence. Layla. Layla. Layla bu doğrusu Aisha çok garip geliyor. Aishan gibi. Neyse. İsmi neden değişti bu arada bilmiyorum hani. Tam olarak böyle bu arada Jennifer Boyner böyle savaşçı bir kadın vibe veriyor bana. O yüzden çok iyi olurdu bence. Bloom'a geçelim. Bloom için Asena Keskinci'yi düşündüm. Bez Bebek'te oynamıştı o. Hani bence tam olur. Stella için kim olur diye düşündüm ve Hayal Köseoğlu kesinlikle, yani başkası olamaz bence. Çok güzel bir kadın. Ve hani rolü de tam anlamıyla canlandırabileceğine eminim. Flora için çok düşündük, çok düşündük. Hani kim olabilir, kim olabilir, kim olabilir? İlk aklıma gelen benim Ebru Şahin'di. Sonra vazgeçsem mi diye düşündüm. Sonra dedim Ebru Şahin en olabilecek. Hani biraz buğday tenli. Saçları da andırıyor yani. Olsa olsa olur herhalde. Neyse bilmiyorum. Peki siz bunlardan hangilerine katılıyorsunuz? Şu değişsin, bu değişsin diyebileceğiniz neler? Kapı çaldı. <laughs> Görüşürüz.